Hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Küçük Mucitler adlı metnin etkinliklerini yapacağız. Öncelikle hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Hazırlık çalışmalarında iki tane sorumuz var. Bir tanesi mucit kime denir? Evet, cevabımız mucit yeni bir buluş ortaya koyan, icat eden kimsedir. İkinci soru, bildiğiniz icatları söyleyiniz. Ben burada şu şekilde cevap verdim. Televizyon, bilgisayar, telefon, radyo, otomobil, uçak. Tabii siz bunları çoğaltabilirsiniz. Evet çocuklar, şimdi Küçük Mucitler adlı şiiri okuyalım. Küçük Mucitler. Dünyanın en güçlü silgisini yapacağım dedi Ali. Silip temizleyecek onunla bütün kötülükleri. Elif, çiçekleri, hayvanları ve insanları sevmeyenlere sevgi ilacını bulacak. Herkes birbirini kucaklayacak. Gökyüzündeki tozu kiri temizlemek için Gökçe süpürge yapacak büyükçe. Kalemler diyor Yiğit, sadece barışı yazacak. Barış rengi kalemler. Küçük bir tohumla açlığı yok edecek Özlem. Onu da insanların kalbine ekecek. Daha neler neler. Hiç vazgeçmeyin dedi öğretmen. Yaşamı yeniden bulun küçük mucitler. Aysel Ekiz. Evet, şiirimiz bu şekilde. Birinci etkinlikle başlamak istiyorum. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Kelimelerle birer cümle kurunuz. Kelimeleri sözlük defterinize ekleyiniz. Tabii ki tahminleri siz buraya yazacaksınız, kendi tahminlerinizi. Ben anlamlarını buldum. Tohum ne demektir? Yeni bir bitki oluşmasını sağlayan tane. Cümlem, benim cümlem bu. Siz tabii farklı cümle yazabilirsiniz. Tohum ekmeden önce tarlayı süreriz. Mucit ne demektir? Mucit yeni bir buluş ortaya koyan, icat eden kimse. Bunu tabii hazırlık çalışmalarında beraber zaten söylemiştik. Cümlem nedir? Edison dünyaya yön vermiş mucitlerden biridir. Bu şekilde yazabilirsiniz. Yaşam anlamı doğumla ölüm arasında yaşanan süre, ömür, hayat. Cümlemizde yaşamın her dakikası değerlidir. Evet, birinci etkinliğimizi bu şekilde cevaplayabiliriz. İkinci etkinliğe geçtiğimde ikinci etkinlik soruları metne göre cevaplayınız demiş. Ali ne yapmak istiyor? Ali ne yapmak istiyor? Ali dünyanın en güçlü silgisini yapmak istiyor. Tabii siz bunu şu şekilde devam ettirebilirsiniz. Dünyanın en güçlü silgisini yapmak istiyor. Dünyadaki bütün kötülükleri silebilmek için. Bu şekilde de devam ettirebilirsiniz. İkinci sorumuz, Elif sevgi ilacını hangi amaçla yapmak istiyor? Elif çiçekleri, insanları ve hayvanları sevmeyenlere vermek için sevgi ilacı yapmak istiyor. Üçüncü sorumuz, Yiğit'in yapmak istediği icat nedir? Yiğit sadece barışı yazan barış renkli kalemler yapmak istiyor.
Dördüncü sorumuz, öğretmen çocukları neyi öğütlüyor? Öğretmen çocuklara hiç vazgeçmemelerini, yaşamı yeniden bulmalarını öğütlüyor. Hemen üçüncü etkinliğe bakalım. Üçüncü etkinlikte biraz daha büyütelim isterseniz sizin için. Üçüncü etkinlikte metnin konusunu ve ana duygusunu belirleyiniz diyor. Şimdi metnin konusu nedir? Dünyayı daha iyi ve güzel yapmak için çocukların kurduğu hayallerden bahsediyor. Ben konuyu bu şekilde anladım. Bundan bahsediyor. Metnin ana duygusu ise dünyanın daha iyi bir yer olması için duyulan istek ve umuttur. Bence ana duygu budur. Dördüncü etkinlik, kısa çizgi işaretinin kullanım alanlarını örnekleriyle eşleştiriniz. Şimdi satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Arkadaşlarınızla mesajlaşmayın, yüz yüze görüşün. Evet, bir numaralı kural burada bu cümlede uygulanmış. İkiye bakalım. Birbiriyle ilişkili sözcükler arasında kullanılır. Aydın-İzmir yolu. Aydın-İzmir arasında manası var. Dolayısıyla 2 bu. 3. Heceleri göstermek için kullanılır. Mucitler. Bunu da çok rahat bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum. B kısmında da siz de kısa çizgi işaretinin kullanım alanlarını gösteren cümleler yazınız. Ben bu cümleleri yazdım. Ankara-İstanbul arası yaklaşık 400 kilometredir. Bugün İstanbul'da hava -2 derecedir. Türkçe, İngilizce sözlük almam lazım. Şimdi 5. etkinlik şöyle. Teknoloji yararlı mıdır, zararlı mıdır konusunu gruplar oluşturarak tartışınız. Tartışma sırasında düşüncelerinizi uygun şekilde ifade etmeye, farklı bakış açılarına hoşgörüyle yaklaşmaya ve dilimize henüz yerleşmemiş yabancı kelimelerin Türkçelerini kullanmaya özen gösteriniz. Tartışma sonunda grupların bakış açılarını yazınız. Şimdi birinci grup teknoloji yararlıdır savunuyor. İkinci grup teknoloji zararlıdır savunuyor. Ben burada teknoloji yararlıdır grubuna şu şekilde ipuçları verdim. Yeşil olarak yazdım. Teknoloji zararlıdır'ı ise şu şekilde yazdım. Bunları inceleyebilirsiniz. Eğer böyle bir tartışma çalışması yaparsanız buradan faydalanacağınızı düşünüyorum. Altıncı etkinlik, e-postadan iletilen mesajı noktalı yere yazınız diyor. Tabi burada siz okulumuzda inovasyon ve girişimcilik sergisi düzenlenecektir. Sergimize katılırsan çok sevinirim şeklinde bir mesaj var burada. Bunu da buraya yazarsınız. 7. etkinliğe geldiğimizde ise teknolojik terimlerin Türkçe karşılıklarını kullanarak defterinize bilgilendirici bir metin yazınız. Yazınızın içeriğine uygun bir başlık belirleyiniz. Yazınızı çizim ve görsellerle zenginleştirebilirsiniz. Evet, buradaki kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanmamızı istiyor. Bilgilendirici bir metin yazmamızı istiyor. Teknoloji ve kolaylık diye bir başlık attım ben burada. Teknolojinin gelişmesiyle insanoğlu günlük yaşamında birçok şeyi daha kolay yapmaya başlamıştır. Mesela bir iş yerinde binlerce evrağın içerdiği bilgiyi sadece bir bilgisayara sığdırabiliriz. Bir çevirge Yani çevirge derken burada modemden bahsediyoruz. Bir çevirge yardımıyla da internete girip sanal dünyada gezinebiliriz. Arabayla uzak veya bilmediğimiz bir yere gittiğimizde yol bul bize yardımcı olarak bizi gitmek istediğimiz yere ulaştırabilir. Eskiden sınavlar nasıl yapılırmış diye düşündüm. Öğretmen soruları tahtaya yazar veya söylerdi, öğrenciler de kağıtları yazarmış. Ne kadar zor değil mi? Şimdi öyle değil. Yazıcıdan çıkan kağıtlar hem hatasız hem de hızlı bir şekilde önümüze konuyor. Bence teknoloji muhteşem bir şey. Ben bu şekilde kısa bir metin yazdım. Siz de bunları yazabilirsiniz. Tabii şurada noktalar var, nokta var, noktalama işaretleri eksikleri var. Onlara lütfen siz dikkat edin yazarken. 8. etkinliğe geçtiğimde 8. etkinlik şiiri kendi yazı stilinize göre yazınız demiş. Bu tabii sizin yapacağınız bir şey. Buraya herhangi bir şey yazmama gerek yok. Gelecek derse hazırlık çalışmasına geçtim. Türk bilim insanlarımızdan birini araştırınız. Ben şu şekilde bir şey yazdım. Türk bilim insanlarımızdan birini araştırınız derken geçtiğimiz senelerde çok büyük bir başarıya imza atmış Aziz Sancar'ı seçtim. Onunla ilgili bilgiler yazdım. Profesör Doktor Aziz Sancar 1963 yılında girdiği İstanbul Tıp Fakültesinden 1969 yılında mezun oldu. Daha sonra Dallas'a giderek Dallas, Texas Üniversitesi'nde moleküler biyoloji dalında doktora yaptı. Yale Üniversitesi'nde DNA onarımı dalında doçentlik tezini tamamladı. Sonraki yıllarda DNA onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde çalışmalarını sürdürdü. 415 bilimsel makale ve 33 kitap yayınladı. Aziz Sancar, hücrelerin hasar gören DNA'larını nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde 2015 Nobel Kimya Ödülünü kazandı. Ödüle ABD'li Paul Modrich, İsveçli Thomas Lindahl ile birlikte layık görülen Sancar daha önce de kanser tedavisinde ödüller aldı. Aziz Sancar, Nobel ödülü alan ikinci, bilim alanında bu ödülü alan ilk Türk vatandaşıdır. Bizim Küçük Mucitler adlı metnimizle ilgili çalışmalarımız bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.